Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz, izlerken size iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar kanalımı, kanalımız yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Biz yakında yüz abone oluruz inşallah. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın ve şimdi girelim. Arkadaşlar bu arada benim eski hesap, eski YouTube kanalım YouTube herhalde telif atmış. Çocuk olduğumu anlamış. İnşallah YouTube yine telif atmaz. Arkadaşlar bazı uzun bölümleri keseceğim. Çünkü siz sıkılırsınız diye. O yüzden şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben burayı kesiyor, kesiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan. Buradan videoyu durduruyorum. Girince size gösteririm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha veya oynarken ta köy bulmuştum arkadaşlar. Yol yaptım. Ta böyle yaptım arkadaşlar. Biraz böyle olabilir. Bakın arkadaşlar. En uzunu da arkadaşlar, en uzun yol bence bu. Bence burası. Arkadaşlar böyle arabalar geçsin diye böyle daha kolay oldu. Şimdi arkadaşlar ee, sizlerle birlikte bir, bir tane otopark yapalım bence. Bir tane otopark yapalım ki arabalar koyacağız. Araba yapacağız yeniden. Ve yaratıcı moddayız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bizlere şimdi bir tane tahta, bir tane herhangi bir demir. Son bu, başka bir şey gerek varsa alırız. Şimdi arkadaşlar otoparkı nereye yapalım? Bence diyorum ki ben bak ben diyorum ki güzel bir yer olsun. Şehrin tam en iyi bir yeri olsun. Arkadaşlar bura. Ben burayı çok beğendim. Şuraya şöyle yapalım. Bu da güzel arkadaşlar. Bu çiftliği kırıyoruz. Kıralım. Bir dakika. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen bak lütfen. Allah rızası için abone olun. Abone olursanız abone bak şöyle bir şey yapalım mı sizlerle? Abone olursanız abone olanlara ben onlara abone olan kişileri kişiler onlara da ben abone oluyorum. Hadi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burayı kesi, kesiyorum. Burayı şey yapacağım. Otopark halini getirince açalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, otoparkı yaptım böyle. İç görünüşü böyle arkadaşlar. Dış görünüşünü göstereyim böyle. Ama böyle yapabildim. Benzetmeye çalıştım böyle. Sonra arkadaşlar benzin istasyonu yapacağız. Bu video çok uzun olacak ama değecek. O kadar kestim sizin için. Kapı mı ekleyeyim arkadaşlar? Normal kapı mı yoksa şey şeyle mi? Tuzak kapısı mı ekleyeyim? Bana arkadaşlar P U B G, P U B G oynayanlar bilir. P U B G oynayacağız yakında. P U B G oynayabilirsiniz belki. Bilmiyorum da pek. Siz bilirsiniz. Biz yakında P U B G videosu gelecek arkadaşlar. Rank kasma görev yapacağız. Siz ne görev verirseniz onu yapacağız. O kadar yani. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Heh, böyle olacak. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar, kapımız oldu. Çok güzel. Bakın. Şimdi kapımıza bakın. Bir dakika. Şöyle, şöyle yapak. Bak kapımız girmiyor ya. Normalde şurayı kıracağız arkadaşlar. Burayı kırıp girebileceğiz. Buraya da burası bak. Bakın arkadaşlar şimdi. Taktiğe bakın. Taktik böyle. Şimdi bir tane koyduk mu kapı tam. Böyle oluyor. İçerisine yapalım şimdi arkadaşlar. Şurayı kapatalım. İçerisine yapmaya başlayalım. Bunu sıfırlayalım. <clears throat> Şimdi her renk alacağız arkadaşlar. Beyaz, mesela mavi, yeşil, sarı, turuncu, siyah. Beyaz attık mı? Evet. Atmıştık. Ma, mor. Her renk var arkadaşlar. Ne? Kaç blok oluyordu? Ben bir şurada deneyeceğim. Ona göre yapacağım. Şöyle. Hı, tamam. Böyle arkadaşlar. Bunun daha iyisi var. Böyle. Bakın arabalar böyle olacak. Kolay araba. Minecraft'ta kolay araba yapmayı benden öğrenebilirsiniz. Kolay diyorum bak. Kolay. Kolay yapmayı benden öğrenin. Ben daha iyi yaparım. Benden iyisi yoktur.
Beyaz yapalım bir de. Şöyle şunları bir tane daha koyuyoruz. Şöyle bir dakika. Şöyle oldu mu sence? Oldu mu arkadaşlar? Bakın. Bu böyle oluyor. Bu da böyle oluyor. Yandan görünüşü öyle olduğu için. Birleşik yapacağım arkadaşlar böyle. Birleşik yapınca daha iyi oluyor. Şunu şöyle yap. Şöyle şöyle. Burayı sığmayacağı için boş bırakıyoruz. Beyaz yaptık, yeşil yaptık. Kırmızı yapalım arkadaşlar bir de. Şundan iki tane ekleyeceğiz. Evet. Şuraya bir tane ekleyebilirsek siyah. Haydi olur. Şunu şöyle yaptık mı oldu. Evet arkadaşlar, otoparkımız böyledir. Yan görünüşü buraya bir tane sığdırabilirsek olmaz. Tabii ki. Otoparkımız böyledir arkadaşlar. Başka hangi şeyler yapayım? Şimdi arkadaşlar, şimdi size benzin istasyonu yapacağız. Hop. Ya ben şu yağmuru kapatacağım ya. Şuradan yağmur nerede kapatacağım? Heh. Bekle, gidiyoruz.
Hava.
Şimdi evet arkadaşlar, saat şu an arkadaşlar yedi yirmi iki geçiyor. Arkadaşlar ben bunu keseceğim. Şimdi gündüz olunca ama tekrar şey benzinliği biraz yapınca size göstereceğim. Ama ilk önce bir yüz, gündüz olsun şurada. Bir dakika. Yatak yok mu lan bir yerde? Burada yok. Bir tane evde hani yatak alacağım da arkadaşlar uyumak için. Ulan hiçbir evde mi yatak olmaz?
Yatak çok uzak.
Evet. Evet arkadaşlar. Ne? Nereye? Bir dakika. Hı. Ne? Ben diyorum ki arkadaşlar benzinli. Nereye yapalım biliyor musunuz? Bu da. Bu da çok güzel bence. Bu da gayet güzel. Bana arkadaşlar ben bu Minecraft bu şeye gelince bu köye her zaman bir çukur var ya bir yerde. Ne olmuşsa Creeper mı çok direkt patlatmış.
Şöyle. Hı. Bunu yapalım. Biz yine kırmızı beyaz yapacağız. Beton alalım. Beton kırmızı. Hangisi beyaz? Beyaz beton. Beton tozu. Yok, biz beton tozu kullanmayacağız. Arkadaşlar bir dakika. Benzinli bildiğim kadarıyla yapacağım. Yani o kadar Minecraft videosu izliyoruz. Buraya karakol falan da yapacağız. İtfaiye falan. Bir ara yapmıştık arkadaşlar. Çok büyümüştü. Çok büyük bir şehir inşa etmiştim. Ama o şehir öyle bir değildi ki. Mis mis. Çok güzeldi arkadaşlar. Bundan iki tane koyacağız. Evet. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum, canınız ay her zaman aynı lafı söylerim. Burada kesiyorum. Ee, benzinli biraz yapı biraz iyi yapınca kaydı tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, petrolümüz hazır. Ana ben bir şey unuttum arkadaşlar. Tabela. Şimdi bir şeyler yazacağız. Buraya benzin yazacağız da arkadaşlar. Buraya halı olduğu için yazılmıyor. Şimdi buraya yazacağım. Ee, bir dakika arkadaşlar. Emojilere geleceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan çıkabilirsek tabelaya doğru düzgün yapacağım. Tamam. Şimdi buraya yazacağız. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, yaptık. Şuraya yine bir tane iPad yazısı. Evet. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şiirden görünüşü göstereyim size. İki tane yer yaptık. Şunlara bina ekleyeceğiz. Arkadaşlar, ben bu videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı? Arkadaşlar, ben bu videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Hepinize bay.